Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. The Walking Dead'in ikinci sezonunun bilmem kaçıncı bölümüne hoş geldiniz. Devam. Telltale Games sunar. Telltale Games Skybound Entertainment katkılarıyla The Walking Dead. Devam edelim. 5 gün sonra. En son burada kalmıştık. Bakalım bizi ne gibi maceralar beklemekte olacak. Bayağıdır da ara verdim ya. Bir ritmi yakalayamadım böyle her gün video at falan. Yapacağız inşallah. Clem. Özledik seni be. Clem'im benim. Bakıyoruz birbirine.
See anything?
She better see something. We've been walking for a damn week.
Şurada var sanki bir şey.
Got to find some shelter.
There's a lift or something.
Chairlift? Must be that ski resort.
I've never been skiing.
Beck and I went once.
It wasn't pretty.
Şuraya bakalım.
There's a building on the mountain.
What's it look like?
It's big.
It's big.
That sounds like a good place to spend the night.
Başka var mı? Ben mi kaçırıyorum yoksa? Başka bir şey gözükmüyor bence ya. Ne var lan? Köprü köprü. Ha, şuralar.
There's a little house by the bridge.
How big is it?
It's pretty small.
Köprü zaten dürbünsüz de gözüküyor lan. <laughs>
There's the bridge.
And does it look passable?
I think so.
Bir zahmet yani.
Good.
5 kişiye çöküyor sonrası.
We have to cross that bridge.
Bilmiyorum.
Let's go.
Hold on now. We can't all go sprinting across that thing, okay? We get spotted out there, we're gonna be trapped.
Going around that lake will take too long.
Right, but look, we've got no idea who's out there. Okay, I'm gonna sneak across, make sure it's clear before we bring the whole group over.
You think splitting up the group is a good idea?
Well, I never said it was a good idea, but it's better than risking everyone at once.
Yani.
What's your plan?
Clem and I can scoot across low and slow, make sure nobody's waiting for us on the other side.
We'll have a tough time covering you from back here.
Well, we'll just turn back if it gets hairy.
Clementine should stay here. She's
She's what?
just a little girl, Luke.
She's a valuable little girl.
Yapabilirim. Biz Clementine'ız kardeşim ya, Allah
I can do it.
See?
Allah.
No problem.
Saçmalıyor bunlar.
It's gonna be fine. Okay, we'll signal you guys in 10 minutes.
Clementine bu ya.
Just watch for a light at the far side.
Girmediği delik yok Clementine'ın.
I can go too.
Dalga mı geçiyorsunuz siz?
You stay with the group.
I'm fine, Luke.
I don't like this.
Yeah, well, when's the last time you liked anything, Carlos?
If something happens, I'll cover you.
Hoşlanma. Sana mı kaldık ama?
Come on.
Luke'u sevdim ha. İyi çocuk.
Hey, sorry about that. I just could really use your eyes, and right now I don't trust Nick to tie his own shoes. They're just still on edge after the Carver thing.
It's been 5 days. Why would Carver still be following us?
What's the most important thing in this world?
Dünyadaki en önemli şey.
What does everyone want?
Yiyecek, güvenlik, aile.
Even the gangs. You know, what do you think
Bak şimdi aile diyebilirsin. Ama ailen kötü de olabilir. Anladın mı? Hani aile çok klişe. Yiyecek. Yiyeceksiz aç kalırsın, ölürsün. Hayatta kalamazsın. Güvenlik. Şu an bu dünyayı baz alırsak güvenlik. Tabii ki. Güvensiz bir yerde hayatta kalamazsın çünkü. Zombiler olduğu için. Çeteler bile diyor. Güvenlik. Yani bu dünyayı baz alırsak güvenlik diyeceğim ben.
they're all after?
Safety?
Close. Listen, what's the one thing a guy would walk hundreds of miles to get back?
Yaklaştın diyor. Yiyecek mi?
Food.
Nope.
Aile dedirtecek ya.
Come on. Clem, it's family. It's a tough world out there without people you can trust.
Ya arkadaş. Bu dünyada kime güvenebileceksin oğlum, manyak mısın ya? Herkes kendi menfaatini düşünüyor.
Anyways, you can ask Rebecca, okay?
Bu dünyada bile öyle.
I'm not going to get in the middle of it.
Hele o dünyada daha çok menfaatçi olmuşlardır.
We've all made mistakes. Done things that we regret.
I don't want to upset her.
Me neither.
Oo, zombiler var. Hallederiz ya. Sıkıntı yok ya. İki tane zombiden ne olacak ya?
Can't shoot 'em. Too much noise. There are only two.
Hadi haklayalım onları.
Let's take 'em.
I like your style.
Biz de böyle özgüvenliyiz.
I'll take the big one. You get Shorty. Wish we could use guns.
Büyük olan benim.
We should be okay.
I've got the big one.
Hey, kid. Look, it's not like I don't know you have guts, but are you crazy?
Ya sen bizi bilmiyorsun bak Luke. Sen bizi bilmiyorsun.
Maybe I am.
Just stick with the plan, okay?
İnadına büyüye gidemiyor muyuz lan? Dur bakayım. Yok. <laughs> Yönlendiriyor oyun galiba. Şuna git lan. Olmadı beyler. <laughs> Bak böyle abi. Allah Allah ya. İkisini birden hallederim ben hatta. Bırak bırak. Ya bırak sana ikisini birden halledeyim.
Go ahead. Give it a good pull. It should come free.
I know. I've done this before, remember?
Bizi küçümsedi, biz de ders verdik bence.
In a shed.
Küçümsediğini düşünüyorum ben.
Damn.
Yeni bir şey öğrenmiş olduk. Böyle özgüvenimiz artacak işte. Ne yaptık? Bizim için zor olan şeyi yaptık.
Now, don't do that again.
Yapacağım. İnadına yapacağım.
Okay.
İnadına yapacağım. Küçüğü zaten herkes öldürür abi. Biz ne yaptık? Zoru yaptık. Zoru başardık. Zoru başarmak daha zordur. Ya. Şey yapıyorlar hani küçük kız bu falan filan. Hayırdır ya? Aa, sürünerek geliyordu bu. Hallederiz bunları da ya. Bunlar ne? Aa var ya, burada sıkıntı çıkabilir. Güvenli değil etrafımız. Oradan. Arkadan da biri geliyor. Haydi bakalım.
Shit.
Deneyeceğiz. Oğlum her yerden geliyorlar lan. Zombi istilası. Allah kahretsin ya. Dedim ben abi, dedim.
Clem! I'm okay. I'm stuck.
Dur orada dur. O zombi oradan kurtulursa ne olacak lan?
I can't reach.
Yetişemeyiz, yetişemeyiz.
It's okay. Clem, look, we'll figure something out. Behind you!
Arkanda diyor.
Oh shit.
Bacağına vur ilk. Güzel. Şimdi kafaya oğlum kızım. Ama saplanmasa ya. Yanlış yere sapladın kızım. Allah, gidiyorduk. Hop. Aa. Zombiyle beraber çekiç de gitti. Hop. Baba. Aa, gidiyorduk lan. Abi güvenli değil etraf. Q Q Q Q Q Q Q Q Q Q. Hay arkadaş. Hoppa. Hop buraya. Kılıç bize ağır gelebilir. Hop kafaya. Güzel. Clem abicim, Clem. Şimdi ona da halledelim. İlk onu öldür. Uzanamadık galiba tam. Güzel. Zombiyi bir paketledik. Luke düşecek. Tutun. Heh. Çok temiz halletmedik mi ama? Çok temizdi. Kılçıksız böyle. Kılçıksızın kılçıksız yani. Bizde ortam böyle. Bir dakika ya. Sesi kısık geldi bana. Niye abi? Devam edelim bakalım.
Thanks, Clem.
Ne demek Luke?
Let's keep going.
Ya biz hep kıçınızı mı kurtaracağız böyle kardeşim ya? <laughs> Çok iyi kurtardık ama yalnız. Kusursuz yani böyle. Hiçbir hatamız yok böyle. Kusursuz.
You see him?
Hayda. Biri geliyor ya.
Yeah.
Görmez olaydım. Luke'cum.
Just play it cool. And you do the talking.
Konuşmayı ben yapayım.
What? Why me?
I don't want to get in a fight. You really think he'd shoot a little girl?
Vallahi olabilir.
Just don't make any sudden moves. And don't piss him off.
Ne söylemeliyim?
What should I say?
I don't know.
Tecrübelerine dayanarak bir şey söyle.
Ask him for directions.
Yol tarifi iste. Çok yardımcı oldun Luke.
Well, who are you?
Bayağı yardım.
Well, who's asking?
I am.
Wanna help me out here?
I'm Clementine, and this is Luke.
Clementine and Luke.
Samimi olalım, dürüst olalım. Adam kıllanmasın bizden. Ne diyelim?
Huh. You don't look like assholes. Are you assholes? No offense or anything, but you know how it is out here.
Silah tutan sensin diyeceğim. Sıkacak.
You run into
<laughs> Dur. Ben serseri değilim desek sıkar. Biz sadece insanlarız. Silah tutan sensin lan.
a lot of assholes.
You're the one holding a gun.
Hiçbir şey olmaz.
Touche. You folks headed north like everyone else?
Everyone else?
I see at least one group a day move through here. They all look the same.
Christa'yı gördün mü?
Have you seen someone named Christa?
Onu arıyoruz ya, Christa'mızı arıyoruz.
Krista? Maybe.
Maybe.
Really?
No, I mean, a lot of people come through here. I don't know.
Hadi ya.
I gotta say, <laughs> you two look like shit. If you need food, I've got some canned stuff in that station back there.
O yiyecek mi var ya?
Well, that's, awful nice of you.
Çok iyi ya.
What's the catch?
No catch. I've got plenty.
Well, all right then. Thank you.
Adam iyiymiş lan.
Hey, no problem.
Kötü sandık ha. Niyetini yani.
Nice running into friendly faces out here. Like I said, I've got food and supplies back in the station.
Adamda kötü bir niyet yokmuş.
And if you want...
Yiyecek ve malzemelerimiz var falan filan. Ne oldu?
What the fuck, man?
What the hell is he doing?
Ya bu salak niye geldi gene? Kendini kanıtlama çabana sokayım ya. Abicim.
No, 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 no. He's with us.
Biz işi bağlamışız, adam geliyor pompalı tüfekle ya.
Nick! No!
Put it down!
Hop. Hay senin ben ya. Sıfatına tüküreyim ya. Ya adamı niye vurdun? Niye vurdun? Adamı niye vurdun? Adamı bir de öldürdün abi yani.
Did I hit him? Where is he?
I told you not to shoot.
What?
Bize yardım edecekti.
Who was that guy?
He was going to help us.
How do you know?
İşleri batırma artık ya.
Damn it, Nick. I told you not to shoot.
Abi bu çocukta kendini kanıtlama çabası var.
How was I supposed to hear you? You gave me a clear shot.
That shot rang out for miles. We gotta get off this bridge. Let's go.
Geliyor pompalı tüfekle. Hesapta bizim kıçımızı kurtarıyor. Lan. Allah Allah ya.
Who the fuck was that back there?
I don't know.
Looked like he had a gun on you.
That asshole drew on me. He was about to shoot.
Ya ne alaka, saçmalama.
Oh, was he?
I'm telling you, man, he drew first.
Well, that's not what it looked like to
Kapa çenene Nick bir kere direkt Nick'e okları yöneltmek olur. Herkes sakin olsun desek kimse iplemez. Bu Nick'in hatası değil de desek yalan olur, öyleydi. Hiçbir şey demeyeceğim. Yani.
What did you see, Clem? Was that guy gonna shoot?
Fuck you, Luke. You've been on my case the whole week.
And why do you think that is, Nick?
Hiçbir şey yapmayacaktı.
He wasn't gonna do anything.
I know what I saw.
Nick gelmese adam sıkmıyordu bize.
Either way, you could have hit one of us.
Yani. Öyle diyeyim.
Yeah, but I didn't.
Look, I know Pete was close to you, Nick, but you can't...
Don't fucking talk about him.
You think he was with Carver?
Kafası dalgın bir şey var bu Nick'te ya.
I don't know.
Bir eziklik var, bir şey var.
No, I don't think so. But he fell over.
Orada mesela yardım etmeye geliyor hesapta.
He fell off the damn bridge?
We have to keep moving.
Köstek oluyor aslında destek olmak yerine.
I can't. I need a minute.
Fine.
Bu da hamile değil mi?
Luke, can I talk to you alone?
Konuşun bakalım. Kaydımız tam 15 dakika olmuş.
Hey, Clem, you got anything to eat? Beck's dying here.
Yiyecek bir şeyler.
Alvin, I told you I'm fine.
Sorry, I'm out.
İyi olmuş halim mi bu?
Wish we still had those juice boxes.
Yeah, me too. That man said he had food in the station.
Evet, station. Burada station.
Mind checking it out? Maybe we could spend the night here. A little small for us, though.
Bakalım.
Sure.
Biz bakalım bakalım.
Thanks, Clem.
Biraz oynayalım ya zaten. Heh, şöyle ya. Bunlarla konuşmayacağım şimdi. Nick'le... Ne lan senin derdin? Kendine gel ya. Koskoca adamsın kardeşim.
Thanks a lot for backing me up there.
Toparlan. Heh. Öv bizi.
I'm sure they're talking about me right now. Luke, he's becoming a danger to the group. So who was that guy? I swear. It looked like he was holding you guys up. I figured he was
Ha, bu da uzaktan yanlış anlamış olabilir. O da var. Sadece bir adamdı. İyi biri gibiydi.
with Carver.
He could have been anybody.
Herhangi biri olabilirdi yani.
Right, we don't know. How do we know he wasn't with Carver anyway?
Bilemezsin de şimdi iyi adam olduğunu tabii.
If Alvin is in front of me, he takes that shot. What a fucking mess.
Gel istasyon evinde yemek verelim size falan dedi diye iyi adam olmuyor.
Maybe I am losing it.
Tabii.
I don't know anymore. God, I'm hungry. What time is it anyway?
Hocam sen bir sakin olacaksın.
Damn. Damn.
What's wrong?
Saatim yok.
I left my watch back at the cabin. It was Pete's.
Oo.
He gave it to me.
Saati ver. Bizde var mı?
I found it back at the cabin. Let me grab it.
Kulübede buldum.
What? Really?
Ha, bir saat almıştık ya, evet.
Thank you. <sighs> This means...
Biz niye almıştık hani onu?
Thank you, Clem.
O an hatta şey demiştim.
You know what?
Saati ne yapacağız lan falan.
I'm gonna go talk to them.
Acaba bir saat almasaydık kolunda saat olacak mıydı bu anda? Merak ettim ona bak. İçeri bir bakalım. Yok ya. Kimse yok. Örümcek ağları falan var. Girelim. Çıkmayacağım. Boş konserveler var. Gelelim.
The man said he had lots of food. There's gotta be something left.
Sandığı açalım.
<clears throat> I don't see a key around here.
Açamadık. Kilitli.
That man probably had it.
Ay, adam da denize düştü değil mi? Az. Burada var. Bıçak var. Bıçakla açabilir miyiz? Kalınlığına falan bağlı. Güzel. Kızım kendine sakla. Kimse verme.
Feels pretty good.
Bıçağımız olsun ya. Bunları kullanabiliyor muyuz? Yok. Sağ kalma bıçağı. Başka ne yapabilirim? Döşek.
I guess he slept here.
Burada uyuyormuş. Burada kalıyormuş bu adam belli ya. Radyo var. Radyoda çalışmıyor.
It's dead.
Buralarda başka bir şey var mı? Ha, bıçakla bir yoklayalım bakalım. Bir ihtimal. Zorlayıp açabiliriz. Ya da bıçak kırılır. Kırılabilir bıçak bu arada. Güzel. Tahmin ettiğim gibi. Güzel. İki tane konserve konservedir abi. Ne yapacağım?
Man, I thought we had it bad. Look at this dump.
Ne buldum bak.
Guess he did have food. Man, fuck Nick. Nick's lost a lot of his people, that's for sure. But that doesn't give him any excuse to start shooting up strangers.
Ona zaman tanıyın.
Give him a break. His uncle just died.
Tabii kafası dalgın olabilir abi. Adamın amcası ölmüş sonuçta.
Yeah, true enough. I don't know what I'd do if I lost Beck. I'm just saying.
Yani.
I mean, you ever known anyone to do a thing like that?
Grubumuzda bir kadın vardı. Var mıydı? Ha, hatırlıyorsunuz mu? Lily mi ne vardı? Şey vurduydu. Bir tane kadın vardı, onu vurduydu. Kafasından durduk yere mesela. Nick de aynı hareketi yaptı aslında. Önyargıyla geldi, bir anda çaktı mesela. Grubumuzda bir kadın vardı diyelim. Yapmıştı.
Actually, yeah.
What happened?
A woman in our group, her dad died, and then she just shot this other woman.
Başımıza geldi yani.
Damn. What you do?
My friend forgave her.
Psikolojik olaylar abi işte.
Huh.
And then she stole our car and left us.
Heh.
Oh.
Puştluk yaptı. Kısaca. Peaches.
That's funny. She looks just like you. Hey, Clem, there's not a lot of food here, and Rebecca, well, she's eating for two.
Çok komik ama.
You think we can keep this just between us? I hate to even say it, you know, but...
İkisini birden bir kadın olmasın ya.
And I'd never go against the group, but I've got to put Beck and the baby first.
Tüm grup karar vermeli.
The whole group should decide.
I know you're right. It's just so hard right now.
Aynısını sen bize yapmıştın lan ilk geldiğimizde. Camı tıkladık, yardım istedik senden. Grubun kararı dedi. Ben bir şey yapamam dedi. Aynısını ben yapıyorum. Var mı?
It's a shame. Nick was a good guy.
Yani.
He's still a good guy. He's just losing it.
Hayır, iki tane konserve niye bir kişi yiyor abi? Mümkün olduğunca yayman lazım.
God knows we're not perfect. Hell, I'm glad you're with us, Clementine.
Demokrasi yani. Herkes aç sonuçta ya.
The hell is that?
Ne neydi ya? Ayda. Rick'in sahnesi canlandı bir anda.
Walkers.
We got a problem here.
Kafamda.
Yeah, we saw it. All right, we're heading up.
Bilenler yoruma. Rick'in The Walking Dead'deki son sahnesi galiba. Evet, tepeye tırmandık. Haydi bakalım. Bu kadın bayılacak mı lan?
Well, what are we waiting for?
Hayır.
We have to be careful.
Be careful.
Careful. We've been on the road for 5 days. My back is done being careful.
Doesn't look like anybody's home. Damn. Nailed down tight.
Her yer kapalı.
I'll check around front.
I'll go with you.
Well, it'd be good to know if anybody's actually back there. Could probably get a better view from up top.
Luke bize iyi davranıyor ha bu arada.
You'd have an easier time getting up there. You feel like taking a look?
Diğerlerinde o kadar samimiyet yok böyle sanki. Bir zamanlar ağaç evim vardı.
It'd be just like climbing a treehouse.
I had a treehouse once.
Biliyor musun?
Well, there you go.
Dertleşelim ya.
I hated it.
Oh.
Bu kadar mı sürdü yani? Hadi bir çıkalım. Her şeyi biz yapıyoruz lan. Küçücük kızız be.
Just take it slow, and I'll catch you if you fall. Probably.
Düşersen seni yakalarım muhtemelen.
Got a good grip?
Yeah.
Çok iyi bir destek verdi ama.
When I was a kid, we used to jump rooftops downtown.
Yani.
Now that was fun.
Hani yakalamama ihtimali de var yani.
That sounds stupid.
Yeah. <laughs> Yeah, it was. The trick was not to look down, though.
Abi dikkat dikkat.
Whoa, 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 you're fine. You're fine. Just look at me, okay? You're fine.
Bir sıkıntı yok ya.
All right, just slow down.
Sesini alçalt. Ben iyiyim biliyorum.
Just for a second, okay?
I know I'm fine.
Just trying to help.
Hızlı çık kızım, hızlı hızlı hızlı.
Made it.
You see anything?
Ne görüyorum? Köprüyü görüyorum.
I can see the bridge.
Oo, birileri geliyor lan. O fener mi? Eyvah eyvah.
Wait, I see something.
Oo, fener ışıkları.
A light. But wait, there's another. Luke.
Bence bir şey diyeyim mi? O silah sesine geliyorlar ha.
Luke.
Oo, bunlar kim? İn aşağı bakayım. O gelenler kim acaba ya? İn aşağı, in aşağı, in aşağı. İn aşağıya bakalım. İkinci sezon daha iyi geldi bana ya sanki ilke göre. İlki de iyiydi ama ikincisi grafik anlamında daha iyi olduğu için bir tık benim gözümde daha iyi.
Listen, everyone, just stay calm.
Who are you? Are you trying to rob us?
Tabii Lee de olsaydı çok çok daha iyi olurdu ama yapacak bir şey yok.
Everyone calm down.
Hey man, you calm the fuck down.
Sarah, get behind
Calm down, fuck down.
We ain't here to rob nobody. Put the gun down, man.
Fuck that.
Whoa, whoa.
Fuck down man, yeah man. Yeah.
Please, just do what he says.
Fuck down, Ne oldu lan? Anam Kenny lan. Oha. Kenny.
Kenny.
Aa.
Wait, you know this guy?
Tanıyorum.
Clementine?
Kucakla ya, kucakla. Yıllardır görmüyoruz adamı ya. Kenny ölmedin mi lan sen? En son şey atlamıştı değil mi o? Bir tane çukur atladıydı falan. Aynen öyle.
I'll take that as a yes.
These people with you?
Bu insanlar benimle abi. Sakin. Kenny Reis be.
We can talk inside.
Vay vay vay.
Great. I just started dinner.
Bak nasıl yumuşattık ama olayları, görüyor musunuz ya?
Are you sure you don't mind?
It's gonna storm soon.
Vay Kenny vay.
Please, come in.
Vay be. Bir şey değil mi? Lee'yi soracak, ne diyeceğiz? Ben şimdi bu adama ne diyeyim? Ne diyeyim? Ne diyeyim ben şimdi? Neyse biz burada bırakalım. Old Friends ödülü verdi yalnız. Biz burada bırakalım. Takriben bir 25 dakikayı geride bıraktık. İzleyen çok kişi olmadığı için bir şey de diyemiyorum şimdi. Yani diyeceğim. Bak duygulandım. <laughs> Diyeceğim hani yorumlara bir şeyler yazın. Diyeceğim video fikirleri bilmem ne bilmem ne. Neyse ileride inşallah olacaktır. Neyse sonraki bölümde <laughs> görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.